Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Usta oyuncu Erol Demiröz'den maalesef acı haber geldi. Erol Demiröz seksen bir yaşında maalesef hayatını kaybettiği duyuruldu. Sürü, Balans ve Manevra, Mucize ve Güneşi Gördüm gibi filmlerde rol alan oyuncu Erol Demiröz seksen bir yaşında yaşamını yitirdi. Mahsun Kırmızıgül sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda usta oyuncu Erol Demiröz'ün hayatını kaybettiğini duyuruldu. Kırmızıgül paylaşımında tiyatro ve sinema dünyasının en büyük ustası Erol Demiröz babamız vefat etti dedi. Benim için çok değerli olan bir abiyi, babayı, ustayı, hemşerimi kaybettik. Ah Erol baba ah, duruşun, fikirlerin, asaletin, insanlığın bize çok şey kattı. Bendeki yerin çok başkaydı. Seni unutmayacağız, unutturmayacağız ifadelerini kullandı. Biz de buradan hayatını kaybeden Erol Demiröz'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.